Merhaba sayın izleyiciler, ben Cemal Çuhadar, Türkiye Silah Teknoloji Ürünleri platformumuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Sirte'nin Libya İç Savaştaki Serüveni hakkında bilgilendirme yapacağım. Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin merkezi Trablus ve Hafter'e bağlı Libya Ulusal Ordusu'nun, LNA, üstlendiği Bingazi'nin ortasında yer alan Sirte, 2011'de eski lider Muammer Kaddafi devrildikten sonra uzunca bir süre İslamcı milislerin yerleştiği bir bölge oldu. 2015 yılının başında IŞİD'in eline geçen şehirde, 2016 sonunda, ABD, İtalyan ve İngiliz savaş uçaklarının yardımıyla Ulusal Mutabakat Hükümeti tarafından yeniden kontrol sağlanmıştı, ancak IŞİD'den arta kalan grupların düzenlediği saldırılar, Hafter'e, şehri İslamcı teröristlerden temizleme gerekçesini kullanarak operasyon düzenlemesi için uygun ortamı sağladı. Kaddafi'nin doğduğu, aşiretinin yaşadığı ve Kaddafi döneminde gelişip bugünkü halini alan şehri Sörteli kabile üyelerinden oluşturulan bir tabur koruyordu. Bu tabur Ocak 2020'de taraf değiştirerek Hafter'e bağlılık bildirdi ve şehir birkaç saat içinde Hafter'in kontrolüne geçti. Aynı günlerde Türkiye'de, Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı güvenlik anlaşması gereği Libya'da askeri teçhizat yardımı yapmaya başlamıştı. O tarihten sonra Hafter, 370 kilometre batıdaki Trablus'a doğru hızla ilerlemeye başladı. 4 Haziran'da Hafter'e bağlı birlikler Trablus'tan batıya ve güneye çekilmeye başladı. 2 gün sonra, yani Hafter'in Kahire'ye giderek Sisi ile birlikte ateşkes çağrısı yaptığı gün Ulusal Mutabakat Hükümeti, Sirte'yi geri almak için, Zafer Yolu operasyonunu başlattığını duyurdu. UMH'nin doğuya doğru ilerlemesinde büyük bir basamak olan Sirte'nin düşmesi, bu sebeple Hafter ve Hafter'i destekleyen Mısır, Rusya, Fransa gibi ülkeler için sözde kırmızı çizgi niteliğinde operasyon başladığında, yılın başında taraf değiştiren milisler ilk savunmayı yaptı. Şehirde çok güçlü olan bu kabileyle çatışmalar zorlu geçti. Bu sırada LNA'dan da takviye ekipler şehre ulaştı. Sirte ve Mısrata'daki kabileler arasında uzun yıllardır süren rekabetin bir devamı olarak, Mısrata'daki kabileler de Sirte operasyonunda Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne destek veriyor. Bu sebeple Sirte'nin, farklı taraflara bağlı kabilelerin gücünü göstermesi açısından sembolik önemi de var. Son olarak sahadan aldığımız bilgi, Türkiye ve Libya hükümeti Sirte operasyonu için öncelikle müzakere yöntemi ile çözmeye çalışıyor. Bunu Rus ve Türk heyetleri arasında hala devam eden görüşmelerden çıkarabiliriz. Diplomasi sonuç vermezse operasyon başlar. Sirte harekatının yakın zamanda başlayacağını düşünmüyorum. Saygılarımla Cemal Çuhadar.